Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi 33.000 kupalı ana hesabımdayım arkadaşlar ve bugün de bana vermiş olduğunuz cezalı görevleri bu hesapta gerçekten yapacağım. Abi çok değişik cezalar var. Kulübü kapat, oyunu sil, hesabını sil, 2000 elmas al, işte arkadaşlar Mekamortis al. Harbiden bugün verdiğiniz en zor cezalı görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama yapmaya geçmeden önce her zaman olduğu gibi bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın gençler. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız da dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Birinci görevimiz neymiş abi? En yüksek kupalı karakterinle birinci olamazsan kulüpteki herkese atıp kulübünü kapat demiş. Direkt buradan karakterlere geliyorum gençler. Şimdi benim en çok kupalı karakterim 810 kupada Leon abi. Gerçekten bununla beraber benim birinci olmam çok zor olacak. Ve buradan saf altın Leon'u alarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde haritaya giriyoruz abi. Oğlum ben burada birinci olamazsam abi kulüpteki herkese atacağım ya. Arkadaşlar manyak gibi görev veriyorsunuz oğlum. Kulüptekilere yazık değil mi? Bak bir de kulübü kapattıracaksınız bana ya. Neyse gençler vallahi hızlı bir şekilde <laughs> girdik. Abicim benim direkt birinci olmam lazım. Bu arada şu an 800 kupadayız oğlum. Vallahi içimizden geçebilirler gençler. Lan Shelly manyak mısın oğlum? Bir git lan. Psikopat orada iki tane yük alacaksın diye benim üstüme saldırıyorsun ya. Arkadaşlar Shelly orada manyak gibi şey yapıyor. Tamam kanka bunu bana ver. Bunu bana ver. Oo arkadaşlar manyağa bak, manyak şey. Ben seni saldırmayacağım mı? <laughs> Al bunu bakayım, al bunu kardeş. Arkadaşlar şunun dibine bir gidelim. Şunun dibine bir gidelim. Allah cezanı vermesin ya. Abi Shelly geldi, yükü aldı arkadaşlar oradan ya. Bir alkış yapalım. Kardeşim seni tebrik ediyorum, gerçekten güzel oynadın. <laughs> Gençler şuradan darlayacağım bunu, darlayacağım. Benim birinci olmam lazım abi. Ama ben burada keşke Shelly'e bulaşmasaydım ya. La oğlum Primo varmış ya burada. Abi Primo'dan hiç farkında bile değilim arkadaşlar. Tamam Shelly'e saldıracağız biz. Shelly'e, Shelly'e, Shelly'e. Yok oğlum ben Primo'yla kankayım ya. Primo git oğlum git, sen beni kandırıyorsun bak. Bak Primo'cuğum. Abi bunlar niye üstüme geliyor gençler? Abi en yüksek kupa 810 kupa sıkıntı arkadaşlar. Vallahi sıkıntı ya. <laughs> Ne yapacağım abi ben? Tamam gel gel gel. La ulti açacağım, ulti, dur dur kanka saldırma değil mi? Değil mi? Bana saldıramazsın ya. Ya reis seni seviyorum. Tamam gençler ultimizi açtık, güzel güzel güzel. Allah bana saldıracaklar. Lan bana saldıracaklar gençler. <laughs> Oğlum git lan psikopat. Allah Allah. Manyak gibi bana saldırıyor arkadaşlar. Ben kaçıyorum ama herkes bana dalıyor. Ama arkadaşlar hile var. Vallahi herkes bana dalıyor. Yemin ediyorum herkes bana dalıyor. Abi herkes niye bana dalıyor oğlum? Bir sakin olun ama ya. Vallahi arkadaşlar herkes bana daldı, ortak olmuş. Gördüğünüz gibi içimden geçtiler abi. Ama ceza cezadır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve 9 kupayı da kaybediyorum buradan. Kulüpteki herkese atıyorum. Gelin lan buraya kulüp. Kulüp Allah cezanızı verecek. Alın oğlum size hepinize atıyorum lan. Arkadaşlar vallahi bana herkese at dediniz ya. Böyle komple herkese atacağım. <laughs> Adamlar şu an çıldıracak mı acaba arkadaşlar? Şu an kulübü merak ediyorum. Ya kulüpteki adamlar ne yazacak? Bir dakika biraz daha kişileri atacağım. Kendim en üste geldiğim zaman şey yapacağım abi.
Kulübü komple kapatacağım arkadaşlar. Şöyle biraz <laughs> daha kişileri atalım. Oğlum şu an var ya kulüptekiler çıldırıyor. Yemin ediyorum çıldırıyor arkadaşlar. Şöyle şunu da attım. Bunu da atalım abi. Şöyle bunu da <laughs> atıyorum arkadaşlar. Bakayım kulüpte bir şey yazıyorlar mı? Ne sövüyorsun lan falan filan demişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptık. Şu anda kulüpte son 3 kişi kaldı arkadaşlar. Onları da attığım zaman kulüpteki herkese atmış oluyorum ve verdiğiniz cezalı görevi yapmış oluyorum. Buradaki son adamı da atıyorum abi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kulübüme bakmak istiyorum abi. Gördüğünüz gibi gençler kulüpteki herkese attım abi. Şu an kulüpte sadece ben varım ve arkadaşlar ben de bu kulüpten çıkıyorum. Şu anda kulübümüz tamamen silindi. Gerçekten çok kötü bir ceza verdiniz oğlum bana. İkinci görevimiz de şuymuş gençler. Gaz ile 5 kere ulti aç. Açamazsan dükkandaki bütün mega kutuları aç demiş. Direkt buradan dükkana geleceğim gençler. Gördüğünüz gibi şu anda dükkanda efsane bir şekilde mega kutu teklifleri falan var abi. Gazla beraber 5 tane ulti açamazsam oradaki bütün şeyleri de açacağım arkadaşlar. Verdiğiniz görevlerin hepsini yapıyorum bugün. Ve gazla beraber hızlı bir şekilde giriyoruz. 5 defa ulti açmam lazım arkadaşlar. Tamam mı bak. Hızlı bir şekilde girelim bakalım abi. Nasıl açacağız, nasıl yapacağız gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ama elimden gelen her şeyi yapacağım. Oğlum sen nereye geliyorsun? Manyak mısın ya? Bir git lan psikopat. Arkadaşlar gelmiş burada bir tane kas gelmiş bana saldırıyor. Reis bak ben birinci olmaya çalışmıyorum. Vallahi birinci olmaya çalışmıyorum lan. Abicim sen niye benim üzerime oynuyorsun sürekli? Arkadaşlar ben buradan balonu alıp bunun içinden geçmez miyim? Kardeşim gel buraya gel. Arkadaşlar şunu şöyle vurayım. Lan bedavadan aldı abi yükü. Vallahi bedavadan aldı arkadaşlar ya. Lan Allah cezanı vermesin. Neyse sıkıntı yok abi. Bizim amacımız zaten ulti açmaktı. Tamam gençler burada bir tane yük varmış. Bunu hızlı bir şekilde alacağım. Kırıl oğlum kırıl kırıl kırıl. Reis vallahi bak 5 tane ulti açmam lazım. Şu an kimse de yok. Abi sağda solda ulti açacak adam da yok arkadaşlar ya. Şurada bir tane El Primo olsa var ya 100 defa açardım onu da ulti. İçeride biri var mı? Yok. <laughs> Abi nerede adamlar? Vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Bütün megaları açmak istemiyorum abi. Onlar benim yıldız puanlarım arkadaşlar. Ben onlarla efsane şeyler alacaktım kendime. Neyse dur dur şu Kral Furkan'dan açayım. Lan Furkan gel buraya gel. Furkan Türk Türkiye yardımcı olur kardeşim. Tamam arkadaşlar şu birinci ultiyi şöyle göndereyim abi. Tamam güzel oldu güzel oldu. Birinci ultiyi gönderdim. Lan adamın 10 tane yükü var. Ben bundan nasıl alacağım? Neyse dalacağım onu dalacağım. Arkadaşlar ben bundan kaçıyorum. Vallahi bu bizim içimizden geçer. La oğlum bu adam gene mi geldi? Abi bak bu adam gene geldi. Bu adam gene geldi, çıldıracağım ya. Arkadaşlar ne kadar zor görev veriyorsunuz. 5 tane ulti bununla nasıl açılsın ya? Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum ikinci görevi de kaybediyoruz. Hani siz de var ya bugün benim içimden geçmek için elinizden geleni yapıyoruz. Alın abi dükkandaki bütün megaları açıyorum. 2 tane burada var. 3000 açıyorum ve 3 yazdı. Oğlum 3 yazması ne demekti lan? Ha şey geliyor arkadaşlar. Güç puanı 1 mega daha 7 yazdı. Güzel. Güzel abi. Bir tane aksesuar gelecek arkadaşlar. Kim aksesuar geliyor? Basıyorum ve kim geldi? Oo.
Gerçekten Otis'e gelmesini bayağı bir sevdim arkadaşlar. Hadi güç puanlarını da rastgele basalım abi. Gel burada bir tane daha mega var. Hepsini açtırıyorsunuz bana. Ama yıldız puanım yetmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yıldız puanımız yetse buradaki megayı da açardık abi. Üçüncü görevimiz de şuymuş gençler. Mortis'le oyuna hiç ulti kullanmadan birinci olamazsam Mega Mortis'i al demiş. Hemen karakterlere geliyorum gençler. Buradan Mortis'i almam gerekiyor. Mortis'cim neredesin kardeşim? Gel buraya gel. Vallahi Mortis'i aldım arkadaşlar buradan. Şimdi serseri Mortis'le beraber oynayacağım. Ve hiç ulti kullanmadan abi benim birinci olmam lazım. Olamazsak dükkanda 300 elmasa Mecha Mortis var. Onu alacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriyoruz gençler. Ve bu sefer de Mortis ulti kullanmadan birinci olmamız gerekiyor. Bir dakika abi. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım, tamam mı? Hızlı bir şekilde buradan yükleri toplayacağım abi. Adamlar yanıma geldiği zaman var ya, manyak edeceğim onları gençler. Allah, içeride bul var yalnız. Bak biz bula hiçbir şey yapamayacağız ama dur arkadaşlar, şunu alalım buradan. Ne oldu lan Jesse? Jesse şuna da bir vursana ya. Adamsın Jesse. <laughs> Benim yerime Jesse'ye kırdığını var arkadaşlar oradaki şeyi. Tamam oğlum gel gel, orta olalım ortaya. Arkadaşlar ortak olma taktiği yapacağım ben buna, bunu kandıracağım. Ve ulti atmamam lazım abi benim. Kanka bir git bak. Vallahi çıldırtma insanı ya. Oğlum ulti kullanamam, yasak diyorum zaten ulti. Gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar bunun içinden geçmemiz lazım. Bir dakika sen de buna bir vursa. Oğlum biraz daha vur lan sen de. Oo, Tera varmış lan orada. Teracığım ne yapıyorsun? Saçlarını taramak istiyor mu Tera? <laughs> Arkadaşlar dur, ben bundan kaçacağım abi dur. Vallahi ben bundan kaçıyorum arkadaşlar. Ulti açacak. La ultini bana mı atacaksın sen? Sen büyüdüğünde bana ulti mi atacaksın lan? Arkadaşlar kaçıyorum, vallahi kaçıyorum, dur. Dur oğlum gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Tamam buradayım buradayım. Sen de bir dur sen de. Sen de dur, Allah cezanı. Arkadaşlar içeri kaçtım. Vallahi korktum ama içeride de bul var ya, bul var ya. Abi çıldıracağım, bugünkü bölüm niye böyle oldu arkadaşlar ya. Yemin ediyorum herkes bugün içimden geçti ya. Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Gördüğünüz gibi benim şu anda bir sürü Mortis kostüm var ya arkadaşlar. O yüzden ben kendime Mortis almak istemiyorum da bu dükkandaki abi, dükkandaki şöyle gelin gençler, Mecha Mortis var ya abi, ben bunu size hediye etmek istiyorum. O yüzden de bu videoyu beğenip kanala abone olanlara Mecha Mortis alacağım arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın önceki videoları koydum. Onlar da mükemmel Brawl Stars videoları izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.